Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Uzay taşımacılığında yaprak dökümü. A B L ve Skylon uzayı bırakıyor. Starship yirmisinde uçacak. Haftanın önemli uzay haberleri. A B L Space uzay taşımacılığı sektöründen çekiliyor. Küçük ölçekli yörünge taşımacılığı alanında altı yıldır faaliyet gösteren A B L Space, sektörde rekabet edebilecek konumda olmadıklarına karar verdikleri için sivil uzay taşımacılığı alanından çekildiklerini açıkladı. Firma kurucusu Dan Piemont, çalışmalarını füze savunma sistemleri üzerine yönlendireceklerini bildirdi. Firma, R S bir adını verdiği roketi geliştirse de zaman içerisinde yaptığı denemelerde başarılı olamamıştı. Birinci ve ikinci kademe motorları test ateşlemeleri sırasında alev almış ve roketlerin kaybedilmesine neden olmuştu. Problemlerin giderilmesi sırasında geçen zamanda ise küçük ölçekli uydu fırlatma sektörünün geleceğinin önü kapalı olduğunu fark ettiklerini dile getiren Piemont, SpaceX ve Rocket Lab gibi firmalarla rekabetçi şartlarda piyasada var olmakta zorlanacaklarını ve bu yüzden Amazon ve Lockheed Martin gibi firmalar tarafından fırlatma anlaşmaları yapmış olmalarına rağmen çalışmalarını ticari olarak iflas etmeden sonlandırmanın daha mantıklı bir karar olduğunu dile getirdi. A B L Space bu aşamadan sonra hava savunma sistemleri üzerine çalışmalarına devam edecek. Balistik füzelere karşı savunma sistemlerinin test edilmesi için hedef araçlar üretmekte dahil olan çeşitli alanlarda uygun maliyetli çözümler sunabileceklerini düşünüyorlar. Küçük ölçekli fırlatma hizmeti veren Virgin Orbit ve Astra gibi firmalar geçtiğimiz yıllarda iflas etmiş ve piyasadan çekilmişti. Şu anda sektörde uzun süreli ayakta kalan tek firma olan Rocket Lab'da gelişen teknolojiler ve yeniden kullanılabilirlik yüzünden düşen fiyatlar nedeniyle kullandıkları Electron roketini ilerleyen yıllarda bırakıp şu anda üzerinde çalıştıkları yeniden kullanılabilir Neutron roketine geçmeyi planlıyor. Tek kademeli uzay uçağı Skylon projesi sonlandı. Yörüngeye on beş ton yük taşıyabilecek tek kademeli uzay uçağı geliştiren İngiliz Reaction Engines firması iflasını duyurdu. bin dokuz yüz seksenlerde üzerinde çalışılan Hotoy uzay uçağının geliştirilmiş bir türevi olan Skylon üzerinde bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana çalışan Reaction Engines firması, çalışmalara başladıkları dönemde uzaya yük taşıma maliyetlerini yirmide birine indirebileceklerini dile getirerek yatırımcı bulmak için çalışmalarına başlamıştı. Firmanın üzerinde çalıştığı Skylon uzay uçağı üç yüz kilometre irtifadaki bir yörüngeye on beş ton yük taşıma kapasitesine sahip olacaktı. Yeniden kullanılabilir olarak tasarlanan araç, dünyaya döndükten sonra iki günlük bakım ve kontroller sonrasında yeniden uçuşa çıkabilecekti ve en az iki yüz sefer yapabilecekti. Aracın en önemli unsuru kalkış pistinden yörüngeye kadar tek bir motor ile ulaşmasını sağlayacak olan Sabre motoruydu. Havalandıktan yirmi altı kilometre irtifaya ve Mach beş hızına ulaşana kadar motorları yakıt olarak kullanacağı hidrojeni yakmak için gereken oksijeni özel bir hava alığı ile atmosferden alacaktı.
Yüksek hızlarda hava akışını düzenlemek, motora girmeden önce soğutmak ve sıkıştırmak için özel bir soğutma kompresör sistemi bulunan motor yirmi altı kilometre irtifadan sonra ise havalıklarını kapatıp motor için gereken oksijeni gövdesindeki oksijen tanklarından almaya başlayacaktı. Sabre motoru sayesinde Skylon havalandığı pistten ayrıldıktan, yörüngeye çıkana kadar başka bir harici iticiye ihtiyaç duymadan ve herhangi bir kademe atımı yapmadan görevini tamamlayabilecekti. Tek kademeli bir araç olması nedeniyle verimliliği düşük olsa da o dönem için inanılmaz bir kabiliyet olan iki gün içerisinde yeniden kullanılabilme kapasitesi ve her irtifa ve hızda çalışabilen Sabre motoru ilgi görmüş ve bu sayede firma B A E Systems ve Boeing gibi firmalardan ya da Birleşik Arap Emirlikleri Gelişim Fonu'ndan yatırım alarak uzun süredir çalışmalarına devam etmişti. Ancak bu destekler sonunda gereken ilerlemeyi gösteremeyen firma çalışmalarına son verdiğini, çalışanlarını işten çıkarttığını duyurdu. Çalışır bir Skylon aracının geliştirilmesi için on iki milyar dolara ihtiyaç duyuluyordu. Bu ölçekte bir yatırım sonrasında ise günümüz piyasası için iki günde on beş ton uzaya çıkartma kapasitesi yetersiz kaldığı için firma yeni yatırımcı bulamadı. İlginç bir konsept olan Skylon uzay uçağının hikayesi de bu şekilde son buldu. Starship'in altıncı test seferi yirmi Kasım günü yapılacak. SpaceX, Starship'in testi için belirlediği sefer saatini Türkiye saatiyle yirmi Kasım saat sıfır bir olarak güncelledi. Fırlatma hazırlıklarının devam ettiği Texas Boca Chica tesislerinde Super Heavy iticisi ve Starship uzay aracı fırlatma rampasına yerleştirildi. Yakıt dolum ve fırlatma provaları yapıldı. Bu senenin ve birinci nesil Starship'lerin son testi sonrasında firma önceki fırlatmalarda elde ettiği veriler ve sonuçlar sonucunda tasarımını değiştirdiği ikinci nesil Starship'leri kullanmaya başlayacak. Yakıt tankları ve boyu biraz daha büyük olan ikinci nesil Starship'lerde ayrıca ön kanatçıklar mevcut tasarıma göre daha geride olacak ve atmosfere girişten daha az etkilenecek. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış altı uçuş bulunmakta. on sekiz Kasım Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. on sekiz Kasım Falcon dokuz G SAT yirmi görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Hindistan'a ait G SAT haberleşme uydusu yer sabit yörüngeye çıkartılacak. yirmi bir Kasım Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yirmi bir Kasım Soyuz U U I ikmal görevi. Kazakistan'daki Baykonur Kozmodromu'ndan gerçekleştirilecek olan seferde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda ihtiyaç duyulan malzemeler Progress insansız ikmal aracı ile uzaya çıkartılacak. yirmi iki Kasım Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak.
yirmi üç Kasım Electron Ice Ace Baby görevi. Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesindeki bir numaralı fırlatma rampasından gerçekleştirilecek olan seferde Fransız I O T firması Kinéis'e ait haberleşme uyduları alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir, uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.